Yorgun ama mutlulardı. Tolga Güleryüz'ün hayatını kaybettiği kaza öncesi son görüntüleri ortaya çıktı. Sergen Deveci'nin durumu ağır, Ceyhun Fersoy, Melis İşiten. Son dakika, ünlü oyuncular Ceyhun Fersoy, Melis İşiten ve Sergen Deveci'nin de aralarında bulunduğu tiyatrocuları taşıyan minibüs Amasya-Çorum Karayolu üzerinde, Merzifon yakınlarında bir tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edilirken, sanat dünyasını yasa boğacak haberler peş peşe geldi. Son dakika bilgisine göre Sergen Deveci'nin durumunun ağır olduğu öğrenilirken, tiyatro ekibinin kazadan saatler önce çekilen son görüntüleri de ortaya çıktı. Yaralıların sağlık durumuyla ilgili Amasya Valisi Mustafa Masatlı'dan açıklama geldi. Masatlı, yapılan ilk incelemede tiyatro ekibini taşıyan minibüsün süratli olduğu tespit edildi, dedi. Son dakika haberi. Ceyhun Fersoy, Sergen Deveci ve Melis İşiten'in başrollerinde olduğu Baş Belası isimli tiyatro oyununun ekibini taşıyan minibüs kaza yaptı. Kazada hayatını kaybedenler arasında olan Tolga Güleryüz'ün yaralı olarak hastaneye kaldırılan Ceyhun Fersoy'un eşi Begüm ile görüntülü olarak konuştuğu ve Sergen Deveci'nin ağır yaralı olduğu öğrenildi. Öte yandan ekibin kazadan saatler önce bir benzin istasyonunda verdiği mola sırasında çekilen son görüntüleri de ortaya çıktı. Korkunç kazada ilk belirlemelere göre minibüste sıkışan Tolga Güleryüz, Burak Topçu ve Özgür Karataş olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan sürücü ve minibüsteki Özgür Ayaz, Burak Gülçebi, Melis İşiten, Sergen Deveci, Uğur Şalvarcıoğlu, Ceyhun Fersoy ve Filiz Özbek, ambulanslarla Merzifon ve Suluova'daki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.